Merhaba kıymetli dostlar. Bugün sizlere nefse ağır gelen ama mizanda kıymetli bazı işlerden bahsetmek istiyorum. Ukbe bin Amir radıyallahu an bir gün peygamberimizin yanına yaklaştı. Mübarek elini tuttu ve şöyle dedi. Ya Resulallah, iyilik ve ibadetin en üstün olanlarının hangisi olduğunu söyler misin? Peygamberimiz şu nasihatte bulundu. Senin halini sormayana halini sor. Sana bir şey vermeyene vermeye bak. Sana haksızlık edeni de affet. Hazreti Ukbe bir defasında da kurtuluş neydedir ya Resulallah diye sordu. Peygamberimiz diline sahip ol. Evin sana dar gelmesin. Yani sırrını yayma. Günahların için ağla buyurdu. Evet kıymetli dostlar. Okuduklarımızı, dinlediklerimizi hayatımıza uygulama duası ile Allah'a emanet olun.